Voli bence aşırı bozuk bir şampiyon. Ben hep derdim ya topta en sevmediğim set Garen diye. Bir de Voli var. Bunu söylemeyi unutmuşum. Shaco maviden mi başlıyor? Yok, adam buradaymış. Kapışalım mı? doksan bir vurdum. Adama dokunmuşum sadece. Nasıl oldu bu? Bir de var ya tek başına duruyor. Q'muz tek başınayken daha fazla vuruyor. Etrafında birim yoksa. doksan hasar beklemiyordum. Şimdi yaklaştım ve Q atayım. Acaba bundan bakan Q'm ne kadar vuracak? Bence elli falan vurur. altmış dört vurdu. Tamam, kemik sarımız gitti. Bakın Q'yu attım. Çok da güzel hasar çıkardık. Bir çeyrek canını aldım. Hatta çeyrekten daha fazla canı gitti. Çok minyon var, zorlamayalım. Hadi minyon ölsün, adamı çekeceğim geriye. Hmm, olmadı. En azından Q'yu kaçırmadık. E tutturabilsem flash'ını almıştık. Uzaktan vurayım. Kesme ihtimalim var. Işınları falan da yoktu. Ama ölme ihtimalim de var. Yani Shaco jungle'ları var. Arkadan çıkabilir. Zaten ölecek şimdi. Hmm, bak Q'ma güzel flash attı. Buna tepki vermeseydi daha iyi olacaktı. Bu adamı almak istiyorum. Hmm, ölmedi. Şanssızlık diyelim. Şimdi alt tarafta Shaco var, bana geliyor. Bakın gelmiş zaten. Birazdan ölecek bu adam. Hadi base'e gidecek. Şimdi ittiriyoruz artık. Bunu kaçırmayayım. Bence base'e gitmiştir, evet. O gitmemiş. Böyle ölmek istiyor. Ya da ben öleceğim. Ben ne yaptım böyle? Reji alır mıyız ki? Tamam, rahat kestik. Şu vaderen bittiği zaman çok zevkli olacak. Hiç karşılık veremeyecek bana. otuz iki farm var, on iki farm var. Kaybetmiş lane'i. Şimdi Shaco arka tarafta. Ben bunu da alsam kaybeder miyiz? Büyük ihtimalle kaybedeceğim de. Q'm sağlam vuruyormuş. Ace'ini yemezsek çok sıkıntı olmayacak. Aldım. Öldü. Tuşları kullanmıyorum. Böyle çok rahat bir şekilde keseyim. Voli beklemediğim bir eşya almış. Can eşyası almış. Normalde çoğu kişi A P'ye gider ya. Adam şu an geride. En mantıklı olanı yapmış. Büyü direnci alsa bir işe yaramayacak. Çünkü yeteneğim sayesinde büyü nüfusu kazanıyorum.
Adama dalmak istiyorum. Bir hasar testi yapayım yine. Q'm iki yüz vuruyor artık. Çok iyi. Bir de şimdi altı level. O ben çok hasar aldım ya. Bir anda kafama zıplamaz mı bu adam? altı level bir de. Keşke kuleden iki tane vuruş almasaydık. Şu anda ulti bastı da bence sıkıntı olmaz. Shaco alt taraftaymış. Ulti basıp gireyim mi sizce? Eyle çektiğim zaman ulti basacağım büyük ihtimalle. Yeteneğini yemeyelim. Hadi voley yaklaş. Tam da iksir de varmış. Canı benden fazla. Öldün ki. Şöyle keseyim. Benim ultim engeldi. Nasıl oldu? Ulti basınca engellenemez mi oluyor? Bilmiyordum. O zaman bizim karakteri counterlıyormuş. Şimdi vadiyanımız bitti. Çok daha zevkli olacak artık, kazanamaz takasları. Şimdi ultim otuz saniye var. Aynı hata yapmayacağım. Adam da sömüren bakış almış. Gel kaçma, kapışalım. Hmm, bak doşlamaya başlamış. Şimdi bizim adam gelecekmiş. Jungle geldi. Bait yedi. Öleceksin voley. Gerçek hasar vuruyorum. Çok güzel ki bir de bende kaldı. Kötü oynamazsam bu maçta ölmem. Doğru itemleri almak gerekiyor. Şu an karşıdan tek kesebilecek kişi Veigar. O da ultisi sayesinde. E bu adam için de bir direnci alacağız. Büyük ihtimal Doğan'ın kuvveti alırım. Hadi buradan Veigar'a gidelim de bu adamın stun'ı var. Bard da varmış. Bizim Seju'nun ultisi yok diyecektim. Böyle bedava kill'imi alayım. Sejuani bence güzel oynadı orada. Flash yapmasını beklemiyordum. Veigar da flash'ını failledi. Duvara falan attı galiba. Ejder gitti de çok sıkıntı değil. Buradan bayağı bir stack alacağım. Stack de alırız. Veigar kesti ya. Çok fazla vurmadı mı? Ben direkt E Q'la keseriz diye düşündüm. O yüzden kulenin menzilinden çıkmadım da kule neredeyse adam kadar vurmuş. Yani bir hasar almış. Şimdi Merkür alayım. Büyü direnci gelsin. İkinci olarak Rylai'ye gideceğiz. Zaten temel bir eşya. Rylai'den sonra büyük ihtimalle büyü direnci alırım. Level farkı var. on bir olacağım. Kesin flash'ı var.
Hmm, Q'yu kaçırmasam daha iyi olacaktı. Alamadık. Ya da aldık. Bu ne kadar fazla vurdu öyle. Bunlar hep Vaderan sayesinde. Adamla kapıştığım için stacklendi. En sonunda attığım Q gerçek hasar vurdu. Ultim yok, beni kesebilir mi ki? Büyü direnci almış. Benim bunu yeniden kesmem gerekiyor. Çünkü Rylai alacaktım. Şu an para yetmiyor. Kulesini almaya çalışayım. Hemen flash'ını aldık. Ultisini kullanmak istemiyor adam. E, mid'de Shaco gözükmüyor. Ultimi bekletiyorum. Büyük kaçırmasam daha iyi olacaktı. Alamadık. Ölmeyeyim şimdi. Shaco bir de A D kasıyor. Öleceğim gibi hissediyorum. Şu Gromp'u keseyim, yok. Shaco ejder tarafındaymış. Voli bence şimdi alttan gelecek diyecektim. Veigar geldi. Voli zıplamayacaksın değil mi? Ben direkt kaçayım. Voli'yi keserim de Veigar da beni keser. Böyle keseyim adamı. Bu da öldü. Ama flash'ını aldık. Rylai'yi aldık. Şimdi ruh gömleği alacaktım. Ee, şunu satayım. Büyü direnci alayım. Bu Jhin'i yakalamam gerekiyor. Ne basayım? Öldü. Flash'ı yoktu. O da öldü. Artık bundan sonra kaçamayacak. Temi de gitti. Ben ittireyim bir de. Ben bayağı level kasmışım. on dört olmuşum. Adamlar on bir leveller. Baksanıza hatta Jhin on level. Tek atma ihtimalim bile var. Karşı takımda voley flame atıyor. dokuz x yazmışlar. Şimdi ruh gömleğini bitirdik arkadaşlar. Büyü direncim yüz kırk oldu ama hiç zırhım yok. Görüyorsunuz. Çivi almaya gerek yok çünkü adama can çalma yok. Öyle adamı zırhı alayım. Yakalamak daha kolay olur. Ultim var değil mi? Bak Q'mu bekletiyorum. Bekletmesem daha iyiydi. İyi ki bekletmişim. Gerçek hasar vuracağımı biliyordum. Bakalım buraya gelecek mi bunlar? Hmm, görüş varmış, yaklaşmayacaktır. Veigar öleceksin. Anca Zhonya kurtarmayacak. Bu da öldü. Tutuşturumu kullanmadım. E, Jhin'e atacağım diye çok pişman oldum biliyor musunuz? Hedefim Jhin olacak. Umarım yakalayabilirim adamı.
Bence bu sefer öldü. Büyük kaçırdık, ona rağmen aldık. Bunu almak istiyorum ya. Jhin tilt olmuş bana, çok kötüsün diyor. Ama sonuçta adamı kesiyorum. Direkt ağlama belirtisi. Bu da öldü. Baksanıza kaçamıyorlar. Burası ward'lı mıydı? Hmm, hepsi geldi. Şimdi ne yapacaksın? Yine ağlamaya başlar. Bence burayı güzel oynadık. Ama Katarina'mız öldü. Kaçsam mı acaba? Kaçmayalım ya. Hmm, Sejuani ultisi kaçmasaydı belki alırdık. Canı sağ olsun. Yine kesebiliriz. Çok güzel. Kaç büyü direncim oldu? iki yüz yirmi büyü direnci var. İnşallah Veigar teklemez. dört buçuk K canım var. Aldım ben seni. Bir dakika, Zhonya'sı var. Q'yu bekletiyoruz. Çok erken kullandın. Öldü. Tepeden voli geliyor. Bence bunu sıkıştırmak lazım. Keşke elimi düzgün kullansaydım ya. Dodge'ler diye attık, bir işe yaramadı. Çekemedim. Acaba Baron'a mı girsek? Çünkü Veigar yok. Deneyelim mi ki? Bakalım buradaki fight nasıl olacak? Ee, Jhin gözükmüyor. Aldık bunu. Tam şakayı çıkardım. Şu an jungle'lar yok. Ultim geldi. Bir yerden Jhin gelecek. Ultimini almak istiyorum. Yavaşlasın. Aim'i kullanmayayım bunun için. Ya şu an kullanmak gerekiyor. Çünkü kaçabilir. Her türlü aldık. Tek şimdi Veigar kalmış. Bence inhibitor açalım. Veigar çok güzel ya. Benim aim var, adam T P attı. Sattı şu an. Jhin gelmiyor. Bu da tilt olmuş. Mentali patlamış. Hani tek başıma zorlamayayım. Zaten bizimkiler Baron'u da aldılar.
Şimdi kademe gidelim. Keşke kuleyi birazcık daha fazla vurabilsem. Tam şu an sıkıntı olmadı. Şimdi neydi o flash? Atladım biliyorsun değil mi? Ağlama işareti var mı? Yokmuş. Şöyle bir şapka çıkaralım. Bu adam ölmek istemiyorum. Öldü bence. Kadim var, direkt patlıyorlar. Bu da patlayacak. Hadi öyle artık. Tamam, bende kaldı. Gerçeği mi Shaco'nun? Yok, saatlisiymiş. Acaba gerçeği nerede diyecektim. Oyun bitti. Ne kadar vurduk? kırk üç K. Çok iyi bence.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?